Artık burada Hi App Component bu şekilde bir browser extension oldu. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda React Native projeleri browser extension olarak nasıl çalıştırabildiğimizi göstermek istiyorum. Ve hemen başlayalım. Burada ben de yeni oluşturduğum bir React Native projesi var ve iOS'te çalıştırdım bu şekilde. Tabi proje yine React Native, normal React Native C L I olarak kullanarak oluşturdum. Yani Expo falan değil. Hemen tabi browser extension yapmak için ilk önce onu web'te çalıştırmamız gerekiyor. Ve React Native projesini web'te çalıştırmak için React Native for Web kütüphanesini kullanacağım. Hızlı bir şekilde başlayalım. İlk önce kütüphaneleri indirmemiz gerekiyor. E, projeyi web'te çalıştırmak için e, React Script, e, React Native Web ve e, React D O M indirmemiz gerekiyor. Yani kütüphaneleri eklememiz gerekiyor. Kütüphaneleri bu şekilde ekledikten sonra projenin içinde yeni bir klasör oluşturacağız. S R C diye ve app nokta J S dosyasını alıp onun içine taşıyacağız. Ve index nokta J S'te artık e, app component'i S R C app içinden getireceğiz ve bu şekilde iOS'te çalışmaya devam edecek. Sonra yine S R C içinde yeni bir klas, e, dosya oluşturacağız. index nokta web nokta J S diye. Bu bizim web uygulamamızın giriş noktası olacak. Bunu, bu, bu dosya içinde ilk önce app component'i import edeceğiz. Ve e, React Native'den App Registry diye bir e, bir e, modül getireceğiz. Ve burada App Registry kullanarak register component deyip app component'i register edeceğiz. Tabi burada e, ilk önce bir isim vermemiz gerekiyor. İsmi hemen burada bir const içinde oluşturalım. Name eşittir e, hello world olsun. Ve burada name'i verelim. Sonra app component'i bu şekilde döndüreceğiz. Ondan sonra yine register app yapacağız. app nokta registry nokta bu sefer register Ya da run application. Yine burada ilk önce isim vereceğiz ve burada obje içinde root tag diye bir property vereceğiz ve burada document nokta get element by id root diye bir div vereceğiz. Tabii bu div daha oluşturmadık. Hemen şimdi oluşturacağız. Burada yeni bir S R C yanında yeni bir e, klasör oluşturacağız public diye. Public içinde H T M L ve statik dosyalar olacak. Şimdilik sadece tek bir dosya oluşturacağım, index nokta H T M L diye. Ve burada basit bir H T M L oluşturalım. Ve body'nin içinde I D'si e, root olan div'i oluşturalım. Tabi burada root verdik. Aynı şekilde burada I D'si root olacak div'in. Ki bu şekilde bu komponent, yani app komponenti bu root içinde render edilecek. Şimdi son olarak app nokta J S ya da app komponentine gidelim. Ve buradaki her şeyi silip basit bir komponent oluşturalım. Tabii ilk önce import react from react. Sonra şimdilik sadece bir text from react native ve basit bir app component oluşturalım. Ve bunu burada default olarak export edelim. Bu şekilde. Ee, şimdi artık projemizi çalıştırabiliriz. Web projesi zaten iOS çalışıyor burada bu şekilde. Burada görünüyor app component diye. Web projesini çalıştırmak için package nokta json dosyasını açıp burada Android ve iOS çalıştırmak için scriptler var. Altında web için bir script ekleyeceğiz. Burada web'i çalıştırmak için React Script kütüphanesini kullanacağız. Burada React Script Start diyeceğiz. Bu şekilde artık terminalde yarn web yaptığımızda proje burada çalışması gerekiyor. Bu şekilde. Tabi burada e, ilk defa çalıştırdığımız için React Script e, Start komutunu ilk defa çalıştırdığımız için package nokta json'a biraz configuration ekleyecek. Bu şekilde. Sonra uygulama bu şekilde burada çalışacak. Burada Hi App Component. Şimdi projeyi bu şekilde web'te, web'te çalıştırdık. Onu browser extension olarak çalıştırmak için Buradaki her şeyi kapatıp public içinde yeni bir dosya oluşturacağız. manifest nokta json diye. Ve burada manifest nokta json aslında e, browser extension'ın conf, config dosyası olacak. Burada hızlı bir şekilde bir JSON oluşturacağız. İlk önce manifest version diye bir property oluşturmamız gerekiyor. E, version sanırım e, son versiyon üç olacak. Sonra burada name normal e, browser extension'ın adı olacak. Hello world yapalım. Description verebiliriz. Sonra e, extension'ın versiyonu verebiliriz. Herhangi bir versiyon olabilir. Hmm, sanırım bu da string olacak. Bu şekilde. Sonra e, e, en önemlisi action olarak bir tane property oluşturmamız gerekiyor. Bu action aslında browser extension'ın buraya, hani bu bir extension olduğu için burayı tıkladığımızda alacağı e, yapacağı komut ol, olması gerekiyor. Burada hemen bir action oluşturalım. Bu bir obje olacak ve objenin içinde açacağı default pop-up e, index nokta H T M L diyelim. Göstereceği dosya ve default title, burada herhangi bir isim verebiliriz. Yine hello world olsun. Bu şekilde artık e, onu buradaki public do, e, klasörü bir e, browser extension olarak çalıştırabiliriz. Tabii onu çalıştırmadan önce bir de yine package nokta json dosyasını açıp burada build komutunu oluşturacağız. Burada web için bir de bir tane e, build komutu olacak. React script build ve bunu kapatıp şimdi build yapalım. Tabii web build olacak. Ve React script build yaptıktan sonra burada bizde build klasörü olacak. Tabii daha build yapıyor. Build'i bitirdikten sonra artık build klasörünü alıp onu e, extension olarak çalıştırabiliriz. Hemen onu yapalım. Burada Chrome'dan extension kısmından Manage Extensions. Burada Developer Mode açık değilse açalım ve buradan Load Unpacked Ve hızlı bir şekilde burada e, example, buradaki build klasörü açalım. Ve artık burada bizde bir tane e, extension geldi ve onu buradan açabiliriz. Hello World diye buraya tıkladığımızda Hi App Component, yani React Native içinde yazdığımız e, text. Son olarak buna biraz style verelim. S R C app nokta J S, buraya gelip bir de bir tane view getirelim. Ve burada biraz style ekleyeceğiz. Hatta bunu minimum width yapalım. üç yüz, minimum height dört yüz ve bu şekilde kaydedelim. Ve text'i ortalamak için e, justify content center ve align items center yapalım. Şimdi bu şekilde iOS'te çalışıyor olması gerekiyor. E, bir de bunu font size biraz büyük olsun. Bu şekilde iOS'te çalışıyor. Bunu tekrar web'te çalıştırmak için buraya gelip yine yarn build yapmamız gerekiyor. Ee, yarn web build. Şimdi buraya gelip burada reload yapmamız gerekiyor ve artık burada Hi App Component bu şekilde bir browser extension oldu. Ee, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.